Evet sevgili izleyiciler, çok değerli bir hocamız bizimle birlikte, operatör doktor Hakan Eren şu an stüdyomuzda, göz hastalıkları uzmanı kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız diyelim hemen.
Teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize de sağlıklı günler diliyorum.
Ve iyi görüşler diliyoruz.
Evet.
Değil mi? <laughs> Ee, sevgili izleyiciler, göz sağlığımızdan bahsedeceğiz. Hazır Hakan hocamız burada, bu fırsatı kaçırmayın. Gözlerinizle ilgili ne sıkıntınız varsa hepsini arayın, canlı canlı siz de sorun istiyoruz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki sıfır dört sıfır üç bizim numaralarımız. Bugün özellikle görme kusurlarından en sık hangi hastalıklar yaşanıyorsa gözümüzde ve bunların tedavileri nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Hocam nelerdir? Şöyle sayar mısınız bize en sık görülen göz rahatsızlıkları?
<laughs> Bugün e, kırma kusurlarından bahsedeceğiz gözün.
Hı hı.
En sık rastlananı bunlardan uzağa görememe, miyopi dediğimiz hastalık.
Hı hı.
E, miyopi e, göze giren ışınların tam arka tarafta ağsı tabakanın e, üstünde değil de ön kısımda odaklanmasından kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve toplumun e, büyük bir kısmında aşağı yukarı her dört kişiden birinde miyopiye rastlanıyor.
Her dört kişiden birinde uzağı görememe kusuru.
Çok fazla. Evet, bunun evet tedavilerinden biraz sonra detaylı bahsedeceğiz ama e, gözlük, kontak lens veya lazer tedavisi var.
Tabii ki. Hı hı.
İkinci bir kusurumuz yakını görememe, hipermetropi deniyor buna da. Aslında e, lise kitaplarında yakını görememe diye anlatılıyor ama özellikle üç numaradan yüksek hipermetroplar uzağı da göremezler.
Hı.
Hipermetropi de göze giren ışınların ağsı tabakanın arkasında odaklanması.
Hı.
E, astigmat dediğimiz bir diğer kırma kusurumuz var. Burada da e, gözümüzün kornea tabakası ve gözün kırma e, ortamları tam bir futbol topu şeklinde değil de Amerikan futbol topu, rugby topu veyahut da yumurta şeklinde dediğimiz oval şekilde olması.
Hı hı. Oval, daha oval.
Bunların tümünü e, gözlük, kontak lens veya e, yine şimdi bugünkü konumuz olan lazer tedavileriyle yok edebiliyoruz.
Hı hı. Peki hocam biraz kusurlardan bahsedelim. Ne zaman başlar? Ee, özellikle mesela uzağı görememe daha genç yaşlarda, yakını görememe daha mı ileri yaşlarda hayatımıza giriyor?
E, miyopi, hipermetropi ve astigmat e, doğumdan itibaren her yaşta karşımıza çıkabilir.
Hmm.
E, miyopi genellikle okuma yaşındaki çocuklarda daha sık görülen, okula gittikten sonra daha sık görülen bir hastalıktır.
Hmm.
Ama hipermetropi özellikle gözün kısalı, kısalığı ile karakterize olan gerçek hipermetropi doğum yaşlarından, ilk yaşlardan itibaren başlar.
He.
Hatta bu ileride bir takım göz kaymaları, şaşılık dediğimiz göz hastalıklarından da neden olabilir. Astigmat da genellikle doğumdan sonra hemen başlar. Bir de presbiyopi dediğimiz yaşlı gözü var.
He.
O kırk yaşından sonra başlıyor.
Yaşlı gözüyle hipermetropi birbiriyle çok karıştırılır. Karıştırılmasının sebebi de şudur. İkisi de e, konkav merceklerle, yakınsak merceklerle düzeltilir ve gözlük numarasında artı ile işaretlenir. O yüzden bu iki hastalık birbiriyle çok karıştırılır ve aslında hiç bilgileri yoktur birbirleriyle.
Ne kadar ilginç aslında. Bu konuda tabii tecrübeli e, hocalara gitmek bu anlamda hayati önem taşıyor mutlaka. Çocuklardan bahsettiniz ya, doğumdan itibaren göz bozukluğu söz konusu olabilir dediniz. Çocuklarla bir branşlaşma oldu mu hocam? Çocuk göz doktoru ayrı. Yani nasıl, siz ilgileniyor musunuz çocuklarla da? Biraz açar mısınız o bölümü?
Gayet Gayet tabii. E, göz hastalıkları, gözümüz çok küçük bir organ olmasına rağmen son yıllarda teknolojinin gelişmesi, tedavilerin gelişmesi nedeniyle branşlaşma önem kazandı. E, tabii ki branşlaşma var. Göz hastalıklarında şu anda on beşe yakın alt branş mevcut.
on beşi.
Çocuk göz hastalıkları da bunlardan biri. Benim branşım çocuk göz hastalıkları değil.
Değil. Hı hı.
Ben daha ziyade gözün ön segment, kornea, lazer tedavileri, refraksiyon kırıcı kusur tedavileri, katarak tedavisi ve göz tansiyonu tedavisiyle ilgileniyorum.
Hı hı. E, bu anlamda yetişkin e, göz doktoru gibi adlandırabiliriz bu anlamda.
Tabii. Doğru.
Biz yani belli bir yaştan sonra gözlerimizle ilgili sıkıntı yaşadığımız zaman özellikle bu branşı seçmiş hocalarımıza gidersek çok daha doğru ve net tedavilere ulaşabiliriz bu anlamda.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Peki devam edecek olursak hocam, hastalar size en çok hangi şikayetle geliyorlar?
Ben şimdi yetişkin bir göz doktoru olduğum için genellikle e, uzun yıllardan beri gözlük kullanan, aktif çalıştığı için de gözlük ve kontak lensten kurtulmak isteyen kişiler bize başvuruyor.
Hmm. Hı hı.
Bunu da e, bu sene yirmi altıncı yılını kutlayan lazer tedavileri, egzamir lazer tedavileriyle e, yapıyoruz.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında lazer tedavileri başladı. E, dediğim gibi bu sene yirmi altıncı yılı. Bunu niye özellikle vurguluyorum? Birçok hastamız e, bize diyor ki işte lazer tedavisini yeni, henüz sonuçları alınmadı. O şekilde korkarak geliyorlar. Sonuçları alındığı gibi tıpta hiçbir e, yöntemde yirmi altı yıllık sonuçlar yok.
Hmm.
E, kanser hastalarında bile kanser beş beş senelik takipler söz konusu. Lazer tedavilerinde yirmi altı yıllık sonuçlar var elimizde.
Yani artık sonuçları kanıtlanmış, değil mi?
Ülkemizin de özel bir durumu var. Kesinlikle haklısınız. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen dokuzda başlayan lazer tedavilerinde bin dokuz yüz doksan doksan bir yıllarında dünyadaki öncü ülkelerden biri. Türkiye'deki göz hekimleri dünyada lazere ilk başlayan göz hekimleri gerçekten.
Peki bazı önyargılar var gerçekten hocam lazerlerle ilgili, mutlaka bunları da konuşalım.
Bu konuda da şanslıyız. Evet.
Bu önyargıların sebebi e, eskiden daha mı sonuçlar başarısızdı ya da başarı oranı mı arttı sizce?
Gayet tabii.
Hı hı.
Ee, bir takım e, şanssız e, şey uygulamalar olabilir başlangıçta.
Uygulamalar olabilir.
Doktorlar bu işi daha iyi öğrendiler.
Hı hı.
Lazer cihazları daha iyi gelişti. Teknoloji daha ilerledi. Lazer öncesi muayene çok önem taşıyor burada. Yani lazer teknolojisini uygulamak çok önemli. İyi teknolojik cihazlara sahip olmak çok önemli ama lazer öncesi hastayı seçmek, doğru muayene etmek, doğru e, doğru tanıyla doğru ameliyat uygulamak çok daha önemli.
Teşhis. Yani kişi bize özel hastalığımız neyse ona göre doğru lazer uygulaması yapılırsa sonuçlar çok mu başarılı hocam?
Evet. Çok yüz güldürücü oluyor. Lazerin kendisi on on beş dakika sürüyor. Hı. Ama lazer öncesi muayene bir bir buçuk saat sürüyor. Lazer öncesi muayene lazerin kendisinden daha yorucu. Bunları hastalara ifade ettiğimiz zaman şaşırıyorlar.
Evet.
Gerçekten de öyle. Lazere alınacak bir gözün başka hiçbir göz hastalığı bulunmaması lazım. Ne, neler olmaması lazım?
Evet.
Hastada şeker hastalığı.
Hı.
Özellikle diyabetik retinopati dediğimiz gözün arkasında kanamalarla seyreden formu varsa bunlara e, lazer yapmıyoruz.
Evet. Hı.
Bizim yaşımızda tip bir diyabet burada daha ziyade rastlanıyor.
Hı.
Genç popülasyonda insüline bağlı tip bir diyabetlerde yapmıyoruz.
Hı hı.
Bazı nadir e, doku hastalıkları var. Romatizma gibi, onlarda yapmıyoruz.
Hı hı.
E, gebelerde yapmıyoruz. Emziren annelerde yapmıyoruz. Gebelik ve emzirme dönemi bitişinden altı ay sonra e, lazer tedavisini uyguluyoruz.
Hı hı.
E, bir de tabii numara kısıtlamaları var.
Hı.
Her e, numaraya lazer yapılmıyor. Lazerin bazı sınırları var.
Hı hı.
Miyoplarda aşağı yukarı sekiz numaraya kadar lazer uygulanabiliyor. Bu bazı durum, özel durumlarda sekiz buçuk dokuz numaraya çıkabilir. Gözün kendisi müsait ise. Hipermetroplarda dört numaraya kadar e, klasik olarak lazer uygulanabiliyor.
Hı.
Bu da bazı özel durumlarda beş numaraya altı numaraya kadar çıkabilir.
Hı hı.
Astigmatlara on sene öncesine kadar e, lazer tedavisi uygulanırken e, biraz düşünüyordu, çekiniyordu hekimler. Yeni gelen, yeni gelişen teknolojiler ile astigmatlarda da dört numaraya kadar lazer tedavisi uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Yalnız burada da şöyle bir durum söz konusu. Yaş kısıtlaması var. on sekiz yaşın altında göz henüz gelişimini tamamlamadığı için e, numara artışı olabileceği için on sekiz yaşın altında lazer uygulamıyoruz.
Hı. Hı.
on sekiz yaşını doldurmuş bir yetişkin eğer iki senedir, son iki senedir e, gözlük numarası sabit ise, numara artışı yok ise lazere kabaca aday diyebiliriz.
Hı hı.
Başka gözünde de herhangi bir hastalık bulunmamak kaydıyla ve yapılan muayenelerde e, eski gözlükleriyle, eski reçeteleriyle, eski lensleriyle o anki numarasını karşılaştırarak numara artışının durduğu kanaatine varırsa hekim rahatlıkla lazer tedavisi uygulayabilir.
Hı hı. Bu anlamda hala e, gözdeki rahatsızlık numara artıyorsa yine bir süre beklemek gerekiyor.
Bekle. Kesinlikle haklısınız.
Öyle mi?
Ya lenste ya gözlükte hastayı takibe alıyoruz. altı aylık bir senelik aralar ile e, ve numara durduğu zaman lazer tedavisini uyguluyoruz.
Hı hı. Ama özetle sevgili izleyiciler, on sekiz yaşına geldiysek ve iki yıldır da göz numaramız artmıyorsa biz bu lazer operasyonlarından faydalanabiliyoruz.
Evet.
Ama tabii ki bazı sınırları var dediniz. Şunu söylediğiniz, onu çok merak ettim hocam. Şeker hastalarında retinopati deniyor sanıyorum, değil mi?
Evet.
Diyabetik retinopati. Ee, eğer gözde hasar varsa bu ameliyat yapılamıyor.
Evet.
E, gözde hasar yoksa, şekeri kontroldeyse hastanın e, lazer uygulaması yapılabilir mi hocam?
Şekeri kontrol altında ise, eğer o hastada bu konuda duyarlı ve dikkatli bir hasta ise e, hasta uyarılarak e, lazer tedavisi yapılabilir.
Yapılabilir. Peki biraz sonuçlardan da bahsedelim istiyorum. En çok ön yargılar bununla ilgili olabiliyor. İşte lazer yaptırdım ama iki sene sonra tekrar gözlerim bozulmaya başladı gibi bir bilgi var. Kirli bir bilgi mi hocam? Yanlış mı?
Gerçekten bu çok sık rastladığımız, hastalar tarafından bize e, çok yöneltilen soru. E, teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. E, dediğim gibi, demin bahsettiğim gibi son iki senedir numarası durmayan kişilere lazer yaptığımızda o numara artışı devam edeceği için, çünkü lazer o esnadaki numarayı, o esnadaki numarayı yok ediyor.
Evet. Hmm.
O esnadaki numaraya göre hesaplanıyor ve o esnadaki numaraya göre girişimde bulunuyoruz.
Hmm.
Eğer e, kişinin numarası artıyorsa, son bir senede bir sene artmış, bir numara kadar artmışsa, lazerden sonra da iki sene sonra iki numara olacaktır o hastanın gözü.
Hmm.
Burada önemli olan nokta bu. Püf noktası dediğimiz şey.
Yani ilerleme durmuşsa eğer çok daha başarılı bir sonuç almak mümkün.
Tabii. Lazer çünkü gelecekteki numara artışını hesaplayıp ona göre lazer yapmıyor.
Lazer yapamıyor.
Evet.
Mevcut o günkü duruma göre bu tedavi.
Yani hastaların en çok sorduğu soru, lazerde geri dönüş oluyor mu olmuyor mu?
Olmuyor mu?
Lazerde geri dönüş olmuyor. Ama kişinin kendi gözünün numarası artıyor. Lazerde geri dönüş diye bir e, durum söz konusu değil.
Peki böyle bir durumda mükerrer, yani tekrarlamak mümkün mü hocam? Mesela e, durmadı. Yani aslında bu biraz da hastanın yanlış seçimi gibi bir şey mi oluyor e, baktığımız zaman?
Hastalar, e, günümüz insanı her şeyi çok çabuk elde etmek istiyor <laughs> biliyorsunuz.
Hı hı.
Lazer, lazer evet.
Öyleyiz hepimiz. Çabuk zayıflayalım, hemen kartal gibi görelim. Öyle.
Evet, lazer konusunda da öyle. Özellikle genç yetişkinler dediğimiz işte yaşları on yedi ile yirmi beş arası kuşak e, gözlükten bir an önce kurtulmak için doktorlara baskı yapıyorlar.
Hı.
Doktor eğer dayanamazsa bu baskılara, e, numara durmadan lazer yaparsa, e, on sekiz yaşında lazer olmuş bir kişi miyopisi de hızla artarsa yirmi beş yaşında bir numarayla iki numarayla miyopiyle bize geri dönüyor.
Hı hı.
İkinci lazerler e, mümkün.
Hı.
Ama burada korneanın kalınlığı önemli.
Biraz kaldırarak gösterir misiniz hocam?
Tabii burada biz lazeri korneaya uyguluyoruz.
İzleyicilerimiz de görsün. Hı hı.
Korneadan ince bir tabaka kaldırıp yüz mikronluk kadar geri kalan bölgeye lazer tedavisini uyguluyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Buraya uyguladığımızda korneadan, tabii korneayı yeniden şekillendirdiğimiz için, kornea inceldiği için e, ikinci tedavilerde bu kornea kalınlığı bize çok önemli.
Hmm.
Çünkü korneanın belli bir kalınlığın altına düşmesi ileride korneal ektazi dediğimiz daha riskli hastalıklara yol açabilir.
Hmm.
Eğer kornea bize müsaade ederse, kornea kalınlığı müsait ise ikinci lazerde yapılabilir.
Hmm. Yani burada e, şey bitmiş demek değil, tedavi bitmiş demek değil bu anlamda.
Evet.
Eğer peki şöyle bir şey sorabilir miyim? Diyelim ki lazer yapıldı hocam. E, bu anlamda sıfırlandı bizim. E, sıfıra kadar düşüyor mu? Yani ne, o kadar netleşiyor mu aslında görüntü?
Sıfırlan,
Onu da sormak lazım.
sıfırlandı tabirini biz göz hekimleri olarak pek sevmiyoruz.
Hmm.
Lazer sizin kırma kusurunuzu gözlük ve kontak lens kullanmaya ihtiyacını ortadan kaldıracak şekilde düzeltir diyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, sıfır numaraya ulaşmak her zaman mümkün olmuyor. E, sıfır yirmi beş çıkabilir, sıfır elli çıkabilir ama evet, gözlük, gözlük ve lens takma ihtiyacınız ortadan kalkacaktır diyoruz.
Hı. Sıfıra çok yakın bir sonuç. Harika. Peki bu, bu seviye, yani çok başarılı bir seviyeye geldikten sonra, lazer ameliyatından sonra e, başka bir şeyler yapabilir miyiz biz gözümüzün tekrar numarasının ilerlemesini sağlayacak? Bu konuda ne gibi uyarılarda bulunuyorsunuz hastalara?
Ee, günümüzde miyopi çok arttıran şeylerden biri ekranda çok çalışmak.
Hı.
Ee, günde on iki, evet, bilgisayar ekranı.
Bilgisayar, televizyon.
Günde on iki saat, on dört saat, <laughs> bazı hastalar geliyor ki on altı saat, on altı saate kadar ekranda kalıyorum diyor.
Evet.
Bu miyopu çok arttırıyor ve ayrıca gözleri kuruttuğu için de kızarık, rahatsız, hmm. devamlı batan gözlerle karşılaşıyoruz. Ee, lazer öncesi muayenelerde biraz değinecek olursak, e, kontak lens kullanan kişilerde özellikle, yumuşak lens kullananlarda e, lazer muayenesinden dört beş gün önce lenslerini çıkarmasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Sert kontak lens kullananlarda daha uzun bir süre e, yine lenslerini çıkarıp öyle gelmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü lens e, kornea tabakasının üstüne e, takıldığı için korneanın şeklini bozuyor ve bir lazer öncesi bizim hatalı bir kornea yapısı elde etmemize yol açıyor.
Hı hı. Evet. Hı.
E, bu nedenle lenslerin e, muhakkak çıkarılması gerekiyor.
En az dört beş gün önce mi dediniz?
En az dört beş gün önce çıkarılması gerekiyor.
Hı hı.
E, hastaların dikkat edeceği şeylerden biri de şu, e, gözlerinde eğer gizli bir kuru göz varsa kuru göz testleri yapıyoruz. E, o da çünkü lazer sonrası sıkıntı yaşamalarına neden oluyor hastaların.
Hı hı. Ee, biraz operasyondan da bahsedelim istiyorum.
Hay hay.
Hem video üzerinden de gösterebiliriz. Yönetmenim aslında biz konuşurken sürekli veriyor. Ee, video üzerinden de izleyicilerimize anlatırsak nasıl yapıldığını en azından bir fikrimiz olsun.
Tabii.
Ama sevgili izleyiciler, gözlerinizle ilgili özellikle lazer uygulamalarıyla ilgili sorularınız varsa Hakan hocamıza canlı canlı sorabilirsiniz.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki sıfır dört sıfır üç numaralarımız. Hocam canımız acıyor mu? En çok bizi merak ettiğimiz konulardan biri. Lazer operasyonu ya da öncesi muayene esnasında herhangi bir acı hissediyor muyuz? Bizi sıkıntıya sokacak bir durum yaşanıyor mu?
Muayene sırasında hiçbir sıkıntıya sokacak bir şey yok. En çok sıkıntıya sokacak şey zaman.
Hı.
Ee, konuşmamın başında da belirttiğim gibi lazer muayenesi uzun bir muayene.
Hı hı.
Yaklaşık bir saati, bir buçuk saati e, hastanın bize ayırması gerekiyor.
Hı hı.
E, damlalı muayene dediğimiz göz bebeğini büyüterek e, yapılan muayene de var. Çünkü gözün en önünden en arkasına kadar e, birçok e, bölgeyi inceliyoruz.
Hı hı.
Tam bir göz check-up'ından geçiyor aslında hasta.
Hı hı. Harika.
Lazer günü de e, hastaların alkol almamasını ve aspirin gibi kan sulandırıcı e, ilaçlar almamasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca özellikle bayanlar için e, konuşacağım bir şey var.
Evet.
Makyaj. E, lazer öncesi e, makyajsız gelmelerini istiyoruz hastaların.
Hı.
E, gene dediğimiz gibi muayene öncesi de beş altı gün önceden lenslerini çıkarıyorlar demiştik.
Hı hı.
Lazer öncesi de gene beş altı gün önceden e, lenslerini çıkarmaları gerekiyor.
Hı hı. Bu şu an muayene mi, lazer işlemi yapılıyor mu?
Şimdi lazer işlemi başladı.
Hı hı.
Burada e, hastalara e, kırmızı ışık dediğimiz bir bölgeye bakmalarını istiyoruz.
Evet.
E, lazer esnasında biz e, çift lazer kullanıyoruz. Birincisi femtosaniye lazer. Bu femtosaniye lazer demin bahsettiğim yüz mikronluk tabakayı kaldırıyor, hazırlıyor.
Hı hı. Ve tarıyorsunuz orada gözü.
Tabii. Cerrah, bu binlerce nokta e, femtosaniye saniyenin e, milyonda biri kadar mertebesinde kornea tabakasında ince ince noktalar şeklinde kabarcıklar yapıyor ve bunlar birleşiyor.
Hı hı.
Aslında bir nevi bıçak, lazer bıçağı dediğimiz bir şey.
Hı.
Ve yüz mikronluk tabakayı cerrah kaldırıyor burada görüldüğü gibi.
Evet.
Biz buna flap diyoruz. Bu kaldırıldıktan sonra hastanın gözü lazere hazır vaziyette. Gene e, sabitleme noktasına bakıyor.
Hı hı.
Ve şurada sağ alt köşede bir harita gördünüz. Bu lazer öncesi muayenelerde korneanın detaylı haritaları çekiliyor.
He.
Ve kişiye özel lazer dediğimiz son beş altı senedir uyguladığımız lazerin başarısını çok arttıran bir yöntem var.
Hı hı.
Hasta üç numara miyop ama eskiden klasik miyoplarda üç numaraya hasta, bilgisayarın, lazerin bilgisayarının pro, programında bulunan klasik, herkese aynı üç numarayı yapıyorduk. Ama şimdi bu haritayla kişiselleştirilmiş lazer uygulanıyor. Kornea tabakasının haritası çekiliyor ve lazer kendi software ile hastanın bu kornea haritasını birleştiriyor ve kişiye özel üç numaraya düzeltiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Aa, aslında baktığımız zaman hani o kornea tabakası kalkıyor vesaire. Hani biz biraz korkuyoruz ama bu
yok çok çok basit, yok çok basit şeyler. Sadece damla anestezisiyle uygulanıyor bu.
damla anestezi, yani damla ile gözümüzü uyuşturuyorsunuz bir anlamda.
Damla ile damla ile gözü uyuşturuyoruz. Evet.
Hiçbir acı hissetmiyoruz dolayısıyla.
Kesinlikle hiçbir acı hissedilmiyor.
Hı hı.
İşlem iki göz için on dakika kadar sürüyor. Çok kısa bir işlem. Zaten e, her aşamadan önce e, Personel ve e, müdahaleyi yapan hekim hastayı bilgilendiriliyor.
Harika. Hı hı. Evet.
Hiç korkacak bir durum söz konusu değil.
Peki ameliyat sonrası bir şey hissediyor mu? Yani operasyon sonrası daha doğrusu bir şey hissediyor mu hasta?
Tabii. <clears throat> Ameliyattan sonra ilk üç saat evde soğan doğrarken gözümüz sulanır ya.
Hı hı.
İlk üç saat e, soğan doğramış gibi gözümüzde bir sulanma ve hafif batma oluyor.
Hı hı.
üç saatten sonra hasta normal yaşantısına dönebilir. Akşam dışarıya bile çıkabilir, yemeğine gidebilir. üç saatten sonra görmesi de yüzde doksan oranında netleşiyor.
Hı hı. Netleşiyor.
Ertesi sabah yüzde yüze varıyor olay.
Harika. Yani ertesi sabah bir kalkıyorsunuz, hem gözlükten kurtulmuşsunuz hem ya da lensten, hem de çok net bir görüşe sahipsiniz.
Evet. Evet, doğru.
Bir anlamda e, genç genç yıllarımıza dönmüş oluyoruz.
Doğru.
Bir neredeyse on yıl gençleştirmiş oluyor. Gözyaşımızı geriye almış oluyor hocalarımız.
Doğru.
Tekrar etmesi de çok mümkün değil diyorsunuz.
Ee, evet.
Eğer durmuşsa göz ilerlemesi.
Evet. Evet. Lazer öncesi muayene iyi yapılmışsa, hekim dikkatliyse e, numaranın ilerlemesi diye bir şey söz konusu değil lazer.
İşte burada tecrübe devreye giriyor. İşte doğru hastaya doğru uygulama, yani doğru lazer ameliyatı sayesinde geri dönüş e, ya da tekrarlaması çok mümkün değil diyor hocamız. Eğer tekrarlayanlar varsa da demek ki doğru tedavi seçilmemiş demektir.
Doğru.
Böyle bir şey var. Peki hocam e, hemen hemen her yerde lazer uygulamaları yapılıyor. Göz hastaneleri, normal hastaneler. Dikkat etmemiz gereken şeyler var mı? E, tamam, tecrübeyi mutlaka sayıyoruz hocam ama mesela makinaların farkı var mı? Hani birçok tedavilerde olabiliyor. E, bu lazer uygulamalarında var mı dikkat etmemiz? Neye e, dikkat edip neyi eleyelim?
Gayet tabii. Bu soru, bu soruyu sorduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Ee,
Hı hı.
kişiler, gözlük kullanan veya lens kullanan kişiler lazer ameliyatı olmaya karar verdikleri zaman ilk önce hekimlerini, sonra hastaneyi, sonra da olacakları lazer cihazını doğru ve güzel bir şekilde seçmeleri lazım.
Evet. Tamam. Hı hı. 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 Yani çeşitlilik gösteriyor bu anlamda cihazlar.
Gayet tabii.
Biraz bunun detayına girelim ama bir telefonumuz var. Çok hatta bekletmek istemiyorum.
Hı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Ayfer Hanım sanıyorum isminiz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Var mı sıkıntınız görüşünüzle ilgili?
E, şimdi evet. E, benim gözüm bir yetmiş beş.
Buyurun.
Yok.
Hı hı. Tamam.
Ama ben e, sürekli tereddüt ediyorum. Hani ameliyat olursam yakını bozar diye bir şey duymuştum da.
Hı.
Kaç yaşındasınız?
Hani risk alır mıyım diye e, tereddüt ediyorum. O yüzden de yani bir türlü karar veremedim.
Hı hı.
Yani gözlük kullanmaktan da sıkılıyorum.
Kaç yaşındasınız?
Ben elli beş yaşındayım.
Hmm, anladım.
Hı hı.
Miyopsunuz.
Evet, miyop.
Hı hı. bir yetmiş beşmiş numarası hocam.
Anladım.
Ama yıllardır kullanıyorum.
Anladım.
Bir otuz yıldır kullanıyorum. Numaram ancak e, sıfır elli ile başladım. bir yetmiş beş oldu.
Hı hı.
Bizi aradığınız çok iyi oldu. Lazerin sınırlamalarından biri de yaş sınırlaması demiştik.
Hı hı.
on sekiz yaşı söylemiştik ama sınırı söylememiştik.
Evet. Üst sınır var mı? Tüh.
E, hanımefendinin araması çok iyi oldu.
Evet.
Bize bu konuyu hatırlattı.
Biz elli elli beş yaşından sonra artık lazer yapmayı pek sevmiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Ee, niçin sevmiyoruz? elli beş yaşından sonra özellikle gözde başka değişiklikler oluyor.
Ha.
Neler oluyor?
Neler oluyor hocam?
Katarak işin içine giriyor.
Ha.
elli yaşımızdan sonra, elli beş yaşımızdan sonra lensimiz kesifleşmeye başlıyor.
Hmm.
Bu kesifleşince katarak hastalığı başlıyor demektir. Ee, ve bu numarayı da etkiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, numarayı da etkilediği zaman ki e, hanımefendinin sorusundan benim algıladığım kadarıyla son yıllarda miyopisinde bir artış olduğundan söz ediyor.
Evet. Hı hı.
Normalde elli beş yaşında miyop artmaz.
Hı.
Miyopun artacağı yaşlar on beş ile otuz yaş arasıdır. elli beş yaşında birisinin miyopu artıyorsa onda katarak başlamış demektir.
Hı.
Katarak başladığı zaman gözün kırıcılığında bir artışa yol açar. Bu da miyop numarasında bir artışa yol açar.
Hmm.
Hanımefendi de muhtemelen öyle bir değişiklik var.
Hmm. Siz katarakt ameliyatları da gerçekleştiriyorsunuz değil mi?
Biz tabii ki yani biz bu hastaya e, katarağını hesaba katmadan lazer tedavisini yaparsak ileride tekrar mutsuz olacak.
Hmm.
Katarak ilerlediği için hem görmesi düşecek hem numarası artacak.
Ha, peki mesela önce kataraktı varsa eğer tedavi edilip sonra e, lazer uygulaması yapma gibi bir şansımız var mı? Ben tabii şimdi hiç detay bilmediğimiz için.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Niye gerek yok?
Hı hı.
Ee, göz numarası bir yetmiş beş hanımefendinin.
Evet.
Biz katarak ameliyatı yaparken özel bir takım hesap, hesaplamalarla özel göz içi mercekleri takarak bunu, bunu elli beş yaşının üstündeki hastalar için söylüyorum.
Hı hı.
Hastanın hem kırma kusurunu,
O bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz.
hatta üç kuş vurmuş oluyoruz.
Evet.
Hastanın hem e, kataraktını alıyoruz, görmesini netleştiriyoruz.
Evet.
Miyopisi varsa miyopisini ve aynı zamanda astigmatı varsa astigmatını da tedavi edebiliyoruz.
E, harika. O zaman korkacak bir şey yok. Yani hemen doktora başvur.
Evet.
Aslında lazer.
Gayet tabii lazer için değil ama katarak ameliyatı için başvurabilir.
Hı. Yani lazer için biraz geç kalınmış. E, sadece lazer operasyonu için ama katarak e, müdahalesi uygulaması sayesinde, ameliyatı sayesinde bütün e, şeylerden, sorunlarınızdan kurtulabilirsiniz.
Evet. Evet.
Bir telefonumuz daha mı varmış yönetmenim? Yanlış mı duydum? Tamam. Merhaba diyelim, hoş geldiniz. Alo. Alo, bizi duyuyor musunuz? Alo. Son bir kere merhaba, hoş geldiniz.
Alo. Hoş bulduk efendim.
Buyurun, hemen sorunuzu alalım.
Evet.
Taşkın Bey arıyor bize. Doğru okuyorum.
Evet, evet, evet.
Buyurun Taşkın Bey. Rahmetli babamın adı.
Şimdi
Çok sağ olun bağlandığınız için.
evet, evet, evet.
Evet, buyurun hemen alalım.
Benim e, benim gözümde gözümde bir e, ş,
Şöyle yapalım Taşkın Bey.
benim gözümde bir şaşılık başladı.
Taşkın Bey lütfen beni bir dinleyin. E, televizyonu kapatın lütfen. Yoksa çok zor anlaşacağız.
Bir dakika kapatayım.
Lütfen kapatın. Bizi telefondan çok rahat duyacaksınız çünkü.
Yoksa gecikecek konuşmamız, hepsi birbirine girecek.
Tamam, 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 tamam.
Kapattınız mı?
Kapattım.
Harika. Şimdi sorunuzu alalım baştan hemen. Buyurun.
E şimdi benim gözümde bir, e, sağ gözümde bir şaşılık başladı. Ben gidiyorum e, doktorlara, hiçbir şey demiyorlar.
Hı hı. Evet.
Göz numarası değiştiriyorlar. Gözlük numaram e, değişmesine rağmen bu şaşılık giderilmiyor.
Hı. Kaç yaşındasınız?
E, herhangi bir çare de söylemiyorlar. Yaş ileri olarak mı düşünüyorlar bilemiyorum.
Kaç yaşındasınız?
Emekli öğretmenim ben.
Evet, kaç yaşındasınız Taşkın Bey?
altmış dokuz, sekiz yaşında, dokuza başlayacağız işte.
Maşallah diyelim. Buyurun sorunuzu sorun hocam.
E, çift görmeniz var mı Taşkın Bey?
Çift görme o, tabii kayınca oluyor. Dengem bozuluyor. Yürürken dengem bozuluyor.
Hmm.
Anladım. Kayma olayı zaman zaman mı oluyor yoksa?
Zaman zaman oluyor, topluyorum. E,
Anladım.
Evet. Peki çok teşekkür edelim arayıp bağlandığınız için.
Biz evet siz kapattık.
Biz cevap verelim.
Evet.
Sizin nezdinizde birçok insan da bu anlamda cevap almış olacak. Çok sağ olun Taşkın Bey. Geçmiş olsun da diyelim. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki sıfır dört sıfır üç numaralarımız. Operatör Doktor Hakan Eren'le birlikteyiz, göz hastalıkları uzmanımızla. Hazır bulmuşken lütfen siz de biraz yoralım hocamızı bugün istiyoruz. Ne diyeceksiniz hocam Taşkın Bey?
İleri yaşta görülen e, kaymalar genellikle göz hastalıklarından değil, sistemik e, yani vücutta bulunan bazı diğer başka hastalıklardan kaynaklanır.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Taşkın Bey'de hipertansiyon ve diyabet, özellikle şeker hastalığı varsa muhtemelen buna bağlı bir e, göz kaslarındaki e, sinir bağlantılarındaki bir takım bozulmalardan kaynaklanan e, bir kayma vardır.
Hı.
E, ama Taşkın Bey'e biz göz hekimleri olarak yardımcı olabiliriz.
Çok güzel.
Gözlüklerle değil de başka bir takım tedavilerle.
Hı.
Örneğin e, hangi kas daha fazla çalışıyorsa, az olan kasın karşısında fazla çalışan kasa e, botoks yaparak, botoks uygulamalarıyla e, yardımcı olunabilir.
Çok güzel. Hem e, kayma engellenebilir hem daha gö- net görüş sağlanabilir mi?
Tabii. Net görüş değil de o çift kayma, bu yaşlılardaki kayma çift görmeye yol açar.
Ha, bu farklı. Hı hı.
Çift görme insanı son derece rahatsız eden bir bulgudur.
Çok haklısın.
Ee, zaten diyor zaman zaman çift görme başladığı zaman düşüyorum, yürüyemiyorum, başım dönüyor diyor.
Denge bozuluyor.
Tabii o denge bozukluğunu alır ve yaşam kalitesini çok çok düzeltir.
Çok düşürür. Haklısınız. Çok teşekkür ediyorum hocam.